Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm, herkese hayırlı günler.
Selamünaleyküm.
Bugün koca bir fabrikanın içerisindeyiz. Hüseyin abi ve Serhat abinin yanındayız abi. Hüseyin abi burada yok, Serhat abi yakaladık. Kupalarda güzel dereceler yapan iki tane isim, iki ortak arkadaşlar. Akraba oluyor musunuz mu?
Akrabayız.
Değil mi?
Hala çok.
Aladayı çocukları. Burası bir han abi. Vallahi bura komple boydan boya kümes. Kümeslere de kapılar mapılar zindan gibi. Yani ben nadir böyle bir yere denk geldim. Buradan beyaz alacağız. Beyaz takkallardan alacağız. Doğru mu?
Evet.
Kendi ürettikleri kuşlar. Arkadaşlar kendi çoğalttıkları hayvanlar. Kupalarda da uçurdukları kuşların yine devamı. Onu da size söyleyeyim abi. Metraj, takla, atım. Yani gezim delisi kuşlar. Arkadaşlar başarılı kuş alacağız. Yani kuşları bir bir göstermeye gerek yok abi. Kümesleri şöyle gözünüzün önüne getirin yani. Buralar boydan boya kümes arkadaşlar. Bu adamlar iyi kuş üreticisi. Yani iyinin peşini bırakmıyorlar. Eşlemeleri falan özellikle söylüyorum. Ha bak gör bak aynı beyazlar burada da bak. Göster kardeşim. Kendi gözleriyle de görsünler. Bura, ora komple boydan boya kümes arkadaşlar. Aç abi şöyle bir girelim mahzenlere gene.
Sen geç. Geç abi.
Abi şimdi buradan bakın arkadaşlar. Bir soy 2, 4, 6, 8 kaç tane abi?
13 tane abi.
13 tane he. Ha bir tane küçük yavru var değil mi?
Aynen bir tane küçük yavru.
Onunla 13 tane. Beyaz takkal alacağız abi. Arkadaşlar bu kuşlar favori kuşlar abi. Hani bu kuşlar bir de genç kuşlar, aralarında bir takım damızlık var. Kaç yaşında onlar abi?
Aynen. Onlar da geçen sene ya 2 yaşındadır.
Ha 2 yaşında.
2 ya da 3 yaşındadır.
Geriye kalan hep 1 yaşında. 8 aylık 9 aylık değil mi abi?
Aynen öyle abi.
Daha yeni kızgınlık yumurtası atan dişiler var mesela arasında. Arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Bakın bir soy kuş aldık buradan. Tertemiz kan abi. Yani düzgün kan isteyen abiler. Bir soy kuş alacak Allah nasip ederse. Beyaz takkalı bir de farklı oluyor. Yerde de havada da arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Havada bir tane beyaz uçurmak 10 tane gök, 10 tane dumanlı uçurmaktan 1000 kat iyidir. Benim gözümde, görüşümde söyleyeyim. Tat veriyor, keyif veriyor abi. Yani abi bunları aldık.
Aynen öyle.
Bunlar için diyebileceğin, ekleyebileceğin bir şey var mı arkadaşlar, abiler, dostlarımıza?
Valla alan kuş, alan kişi güle güle beslesin. İyi kuş alır. Ben severek besliyorum bunları. Alan kişi hayrını görsün.
Bak gel bak buralarda kümes nasıl? Bak onları da göster.
Orada kümes, orada kümes.
Bak ora kümes, ora kümes arkadaşlar. Yani bak fabrikanın içerisinde olmasına rağmen arkadaşlar yani zindan gibi kümesler abi. Kapılarına mapılarına baksana abi. Ora bura. Maşallah bak. Ya. Bak gene aynı kuşlar nasıl? Bak boz dumanlı takkallar, boz dumanlı benek takkallar. Gene aynı kuşlar kardeş.
Arkadaşlar bunların kümesi de bura. Burada şu atmış. Bu beyazları.
Şuradalardı. Sonra buraya aldım. İşte buradalardı.
Burada. Evet abi. Kuşları gördünüz. Aldığımız yeri de gördünüz arkadaşlar. Abilerimiz de belli. Neydi abi isim?
Serhat.
Serhat ve Hüseyin abinin beslediği emekler kupalarda çok güzel, çok başarı yapmış kuşlar arkadaşlar. Yani onu size altyazı geçeyim. Yani şu an beni illaki kupa düzenleyen isimler de tanıyor. Geldiğimiz kapıları kendileri de görüyor. İnşallah hepinize yakışır diyelim. Burada bitirelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.